Şimdi e, Kobanili'ye sahip çıkışımızdan rahatsız olanlara da şunu söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmasaydı veya güçlü bir devlet olmasaydık, giremezsiniz noktasında bir e, güçsüzlüğün içerisinde olan bir Türkiye olsaydı, bu kardeşlerimizin hali ne olurdu? Gerek Tel Abyad'dan, Resulayn'dan, Kobani'den gelen kardeşlerimizin durumunu düşünebiliyor musunuz? İyi ki güçlü Türkiye Cumhuriyeti var. İyi ki güçlü devletimiz var. Bunların hepsini kucaklayabiliyor. Batı ülkeleri iki yüz, iki yüz sığınmacıyı yanlarına alamazken Türkiye bir buçuk milyon, iki milyona dayanan bu kardeşlerimizi bağrına basıyor. Onlara üç öğün yemek veriyor. Onları sıcak bir yerde barındırmaya çalışıyor. Bütün sosyal ihtiyaçlarını mümkün mertebe karşılama gayreti içerisinde e, ve e, bu eğer görülmüyor ise e, doğrusu en önce Kobanili'ye yapılan bir haksızlıktır bu. Kobanili'ye yapılan bir yanlıştır. E, bunlarla meşgul olan eğer e, provokatif bazı unsurlar var ise, ajanlar var ise e, veya örgütler adına bunları yapanlar var ise Kobanili bunu hak etmiyor, Şanlıurfalı bunu hak etmiyor, yetmiş yedi milyon bunu hak etmiyor. Hak etmediğimiz şeylerle bizleri karşı karşıya bırakmazlar, bizleri meşgul etmesinler.